Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı örnek L G S sorularını bu ayda yayınladı çok şükür. Eski dönemlerde daha fazla yayınlıyordu ama e, bu yıl bu paylaşımları azalttı. Şimdi ben de bu soruları video anlatım eşliğinde sizlere sunmak istedim. Umarım faydalı olur. Gerekli notları alırsanız tabii ki aslında Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu bu örnek soruların e, bütün branşının sorularını alın derim. Çıktısını alın, üzerinde de çalışın. Çünkü L G S'de buradaki sorulara benzer e, kalıplarda çıkıyor. Buna dikkat edin. Şimdi ben birinci sorunun çözümüyle başlayayım. Numaralanmış ayetler var. Bu ayetler burada bir, iki, üç gördüğünüz ayetler var. E, Kur'an-ı Kerim'in ana konularına göre hangi şıkta doğru bir şekilde sıralanmıştır? Öncelikle şunu söyleyeyim. E, buradaki sorumuz beşinci ünitenin sorusuyla ilgili. Yani Kur'an-ı Kerim'in temel konuları var. İnanç, ibadet, ahlak. Özellikle de dikkat edilmesi gereken hukuki içerikli sosyal ilişkiler başlığını veren muamelat ve kıssalar. Şimdi arkadaşlar bakıyorum ben küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme, yeryüzünde de böbürlenme. Burada insanın kibirli olmasının yasaklanması, insanlarla kurmuş olduğu diyalogta asık suratlı olmaması, onlardan böyle suratını sert bir şekilde çevirmemesinden bahsediyor. Biz burada bir kere ahlakın olduğunu söyleyebilir miyiz? Gayet net bir şekilde söyleyebiliriz. Hemen gelelim ikinci ayete. Şimdi namaz kılacağınız zaman yüzlerinizi, dirseklerle kadar ellerinizi yıkayın, başınızı mesh edin ve ayaklarınızı yandaki o çıkık var ya topuklar, onlarla birlikte yıkayın. Bakın şimdi burada namaz ve bu namazla ilgili olarak abdest ibadetinin önemine değinilmiş. Abdest ibadetinin, bakın söylerken bile aslında Kur'an-ı Kerim'in hangi konusuyla ilişkili olduğunu aldı. Ben ama yine üçü de bakayım. Allah şöyle dedi, iki ilah edinmeyin. Çünkü sizin ilahınız tektir. O halde yalnız benden sakın. Burada da tevhid inancından bahsediyor. Allah'ın tek olmasından bahsediyor. Ee, Allah'ın e, onunla birlikte başka varlıkları da ilah kabul etmenin yasaklığından bahsediyor. Burada da inançla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Gelelim şimdi iki numaralı soruya. Metinde Peygamber Efendimizin aşağıdaki hangi özelliği vurgulanmıştır? Hemen bakalım. Şimdi Mekkeli müşrikler peygamberin peygamberliğini kabul etmek istemediler. Tabii hiçbir zaman istemediler. Hatta ne demek mecnun? Yani aklı gitmiş, deli anlamında gibi bir takım iftiralar atarak insanların onun etrafından toplanmasını engellemeye çalıştılar. Yani bu yani Peygamber Efendimiz hakkında böyle uyduruk, safsata, e, insanın onuruna, şahsiyete, karakterine aykırı ifadeler kullanarak aslında onun nübüvvetini, peygamberliğini engellemeye çalıştılar. Ancak içlerinden bir kısmı çocukluğunuzdan beri tanıdığımız, Sevdiğimiz ve güven duyduğumuz bir insana bugün nasıl böyle yakıştırmalarda bulunabiliriz diyerek onlara tutarsızlıklarını dile getirdi. Bakın şimdi bu kimse ne diyor Peygamber Efendimiz'le ilgili ya da bu bazıları küçüklüğünden beri tanıyorlar, seviyorlar ve güven duyuyorlar. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimiz'e aynı zamanda e, onu kabul etmeyen insanlar tarafından bile el emin dendiğini hatırları, ha, hatırlayalım. Burada şimdi davasında cesaret ve kararlılık, e, bunu aynı zamanda biz şecaat kelimesiyle de ifade ediyoruz. Yani korkak olmamak, yiğitlik, kahramanlık böyle bir şey var mı? Yok. Çevresindekilere karşı duyarlı olması. Evet, Peygamber Efendimiz çevresinde yaşanan olaylara karşı elbette duyarsız değildi. Onlarla her zaman ilgilenmeye çalışırdı ama böyle bir durum var mı? Yok. Dürüst bir kişiliğe sahip olması. Bakın şurada güven duyduğumuz derken bunu anlatıyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Geçiyorum. üç. Şimdi bu metinden din ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Bakalım. Şimdi din insanlara bir dünya görüşü sunduğu için gündelik hayatı şekillendirmede etkilidir. Evet, insanlar bir hayat yaşıyorlar, bir yaşam görüşü sunduğu için tabii ki insan hayatlarını şekillendirir. Ayrıca dinin örf, adet ve kültür unsurlarından etkilendiği de bir gerçektir. Dolayısıyla dinin bu unsurlardan bağımsız bir olgu olduğu asla düşünülemez. Tabi burada ben ekstra küçük bir not eklemek istiyorum. Yani bu paragrafı okuduğumuzda sanki dinin her aşaması insanların ortaya koydukları örf, adet, gelenek ya da bir takım kültürel unsurlardan etkileniyor gibi anlaşılmış ama bu yanlış. Bunu öncelikle bilmek lazım. Dinin inanç, ibadet ve ahlak boyutu asla ve asla e, bir başka şeyden etkilenmez. Evet, dinin e, kural koymadığı, insanların yaşam alanlarını bıraktığı bazı konular vardır. Evet, bu alanlar örf, adet gibi konularla şekillenebilir. Şimdi ahlaki ilkeler esas aldı. Evet, dinin ahlaki ilkeleri esas aldığı söylenebilir ama metinde bu geçiyor mu? Hayır. Birlik ve beraberlik katkı sağladı. Evet, din toplumsal bütünleşmeyi, e, sosyal anlamda birbirine insanların kenetlenmesini, birlik ve beraber oluşmasını sağlar. Ama metinde bu özelliğinden bahsediyor. Hayır. İnsanın manevi ihtiyaçlarını karşılıyor. Evet, zaten din insanın en çok manevi ihtiyaçlarını karşılayarak boşluğa düşmesinden, anlam arayışındaki o saçıp savurmalardan tabii ki onu korur ama böyle bir anlam mı geçiyor? Hayır. Toplumla etkileşim içinde oldu. Evet, bakın şurada örf, adet, kültür, unsur gibi bir takım şeylerden de etkilendi derken D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ikinci soruya. Bu ayet ve hadiste sadaka vermek ile ilgili hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. Allah'a karşı sorumlulukların bilinci, bilincinde olanlar bollukta da darlıkta da infak ederler. Şimdi infak etmek ne demek? Bireyin sahip olmuş olduğu maldan Allah rızası için harcamasını ifade eder. Bunu unutmayalım. Sadakanın en faziletlisi malı az olanın kendi gücüne göre verdiği sakadı, e, şeydir, sadakadır. Şimdi bakın ayet ve hadis okuduğumuzda ortak olarak dikkatimizi çeken bir konu var. İnfak ibadeti, yani sadaka ibadetini insan az imkanlara sahip olduğu zamanda da vermesinden bahsediyor olsa yine de bu ibadeti önem veriyor.
Şimdi her durumda yerine getirilmesi, e, evet yani bolluk ve darlık, A şıkkı güzel duruyor. Gerçek ihtiyaç sahipleri tercih edilmesi yok. Burada e, sadakayı verirken şu tip insanlara ya da şu nitelikteki insanları bulmamız gerektiğinden bahsetmiyor. Karşılığında Allah'tan beklenmesi, evet bizler bütün ibadetlerimizi zaten Allah için yapıyoruz ama bu ayet ve hadiste bunu vurgulamıyor. İnsan onurunun korunması yok. Evet, A şıkkı arkadaşlar daha iyi cevap olarak kalıyor. Gelelim son soruya. Şimdi aşağıdaki ayette hangisi toplumsal yasalarla ilgilidir? Son dönemlerde L G S'de fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar dediğimiz evrensel yasalarla ilgili bir takım sorular karşımıza geliyor. E, fiziksel yasalar madde ve enerji, biyolojik yasalar canlılar ve temel özellikleri, toplumsal yasalar ise bil umum yani bütün ahlaki kuralları, Kur'an-ı Kerim'deki peygamber kıssaları ve toplumların ecellerini anlatan ayetlerle ilgilidir diyebiliriz. Şimdi şüphesiz bir millet kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Bakın burada bir toplum kötülüğe giderse Allah da tabii ki onları kötü eder. Ya da bir toplum iyiliği tercih edip güzelleşirse tabii ki Allah onda onları güzelleştirir. Bu toplumsal yasadır. T'yi koydum. Ey iman edenler, kendinizi tanıtıp izin almadan ve selam vermeden başkalarının evine girmeyin. Burada da bir güzel ahlaki ilkeden, adab-ı muaşere kurallarından, uymamız gereken görgü ilkelerinden bahsediyor. Evet, toplumsal yasa diyebiliriz. Siz yerde de gökte de Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Yani hiç kimse sahip olmuş olduğu imkanlarla Allah'ı asla aciz bırakamaz. Sizin Allah'tan başka ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız vardır. Burada inanç konusu gündemde. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emrediyor. Hayasızlık, yani yüz kızartıcı davranışlar, namus dediğimiz kavrama e, zıt olan bir takım uygulamalar, kötülük ve azgınlığı da yasaklar. Bakın burada da yine ahlaki ilkeler ve toplumsal ilişkilere yönelik atıflar var. Toplumsal yasa, yani beşinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu bu sorulara baktığımızda e, din kültür sorusunu ben öğrencilerimizin beşte beş yapabilecek kanaatindeyim. Tabii ki bir takım teknik bilgilerin öğrenilmesi, bazı özel kavramların içselleştirilmesi çok önemli. Mesela burada şecaat sahibi deseydi tabii ki bu soruyu çok zor yapardı. Ee, arkadaşlar aynı zamanda Nartes yayınlarından çıkarmış olduğumuz haftalık deneme kitabımız var. Ee, bunları sizlere tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada üç hafta önce Salı günü on iki çeyrek geçe sevgili annem e, vefat etti arkadaşlar. elli altı yaşındayken bu dünyadan ayrıldı. Annemin mübarek ruhu için e, ona bir Fatiha okursunuz. Gerçekten beni çok sevindirirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.